Hello Esma Hocan geldi. Üslü sayıların test sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dakikada on altının karesi santim hızla yol eden, yol alan bir tıltıl günde iki üssü yedi dakika yol almaktadır. Şimdi o zaman öncelikle bir dakikada aldığı yolu bir bulalım mı? on altının karesi iki üssü dördün karesi, yani iki üssü sekiz almış. Şimdi bir günde de ne kadar yol alıyor, şey dakika yol alıyormuş? iki üssü yedi. O zaman iki üssü yedi çarpı iki üssü sekizden iki üssü on beş bir gün. E biz kaç gün arıyoruz? otuz iki günü. Yani otuz iki çarpı iki üssü on beş. otuz iki dediğimiz ifadede ikinin beşinci kuvvetidir. O zaman bu da geldi. E, o zaman iki üssü yirmi. Şıklara bakıyorum. Yok. O zaman bunu dönüştürüyorum. dört şeklinde yazalım. Yani ikinin karesinin onuncu kuvveti. Yani dördün onuncu kuvveti bize şıkkı vermiş oldu. Bir otelde yirmi beş kat, her katta dört restoran, her restoranda da yüz e, masa varmış. O zaman yüz masa, dörder restoran ve yirmi beş kat. E o zaman yapalım. yüz, şurası da yüz getirdi bize. yüzün karesi. E buradan da yüz dediğimiz ifade on. onun karesi. on üssü dört gelmiş oldu. Sana bir de küçük bilgi. Kaç tane sıfır varsa onun o kadar kuvveti vardır. Şimdi geçtik alttakine. Şimdi arkadaşlar bu soru kalıp bir soru. Tabanları farklı olan yapıların üstleri de sana bu şekilde tam sayıdır diye bir ibare vererek var, vermiş ise bu elemanların üstleri üstler sıfırdır. O zaman iki a eksi b eşittir sıfır. C eksi üç eşittir sıfır. E bir sayının üssü sıfırsa cevabı kaçtır arkadaşlar? bir. O zaman A ifadem bir. E C buradan kaç geldi? üç. Yukarıda hemen şurada iki çarpı bir eksi b sıfırsa b ifademizde kaç geldi? iki. E o halde hemen başlıyorum. A çarpı b demiş. Yani bir çarpı iki eksi üçten cevabımız eksi bir diyerek olayı kapatıyoruz. Şimdi geldim buna. Burada da tabanları önce bir eşitleyip üstleri de birbirlerine eşitleyeceğiz. Yapılabilir çünkü. ikinin kübünün x artı ikisi eşittir iki üssü x artı iki. Şimdi devam ediyorum. iki üssü üç x artı altı eşittir iki üssü x artı iki. Tabanlarımız aynı. Şimdi üstleri eşitliyoruz. üç x artı altı eşittir x artı iki. At bunu bu tarafa, iki x eşittir eksi dört.
Her yeri ikiye böldüm. Eksi iki. Yukarıda yerine yazıyorum. beş üssü eksi iki artı üç eşittir beş üssü bir. Bu da beş cevabını verir bize. Hemen alttakine bakıyorum. seksen litrelik bir su ee, bu şişelere doldurulacakmış. Kullanmak şartıyla en az kaç şişe gereklidir? Şimdi öncelikle bir değerlerini yazalım. Farklı bir renk kalem alayım. iki, şurası dört, şurası sekiz, burası on altı. Şimdi bu sayıları kullanarak seksen oluşturmaya çalışacağım ama en max şekilde. Ee, hemen başlıyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam mesela hepsinden en az birer tane kullanmış olsa idim. Mesela ikiyi kullandım, dördü kullandım, sekizi kullandım ve on altıyı kullandım. Totalde kaç getirdi buradan? otuz. Kaldı elli litre. elliyi de on altıyı kullanacak şekilde baz alsam. Yani on altı artı on altı artı on altı. iki tane daha versem elli olur. Totalde seksen geldi. O zaman kaç tane kullanmış oldum şişelerden? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha sen şöyle de yapabilirsin. on altının en büyük katı kaç tane var? seksenin içinde diğerlerini de kullanarak kaç elde edebilirsin? Bu şekilde de bulunur. Hemen alttakine bakıyorum. Ee, yukarıda verilen sayı doğruları üzerinde bazı noktalar işaretlenmiştir diyor. M N işte doğal sayıdır. Buna göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi burada birazcık üsleri hangi aralıklardadır onlara bakacağız. Şimdi hemen başladığımda iki üssü A eğer yirmi iki ile otuz sekiz arasındaysa o zaman bu ifademizin değeri otuz ikidir. Devam ettim. otuz altı, otuz sekiz ile altmış yedi arasındaysa bu ifademizin değeri altmış dörttür. Üst arayacağız ve bunlar doğal sayı ya, yani tam kuvvet arıyoruz. altmış yedi ile yüz otuz iki arasındaysa bu adamınki ise yüz yirmi sekizdir. Sayılarımızı bulduk. Şeyleri bulmamıza gerek yok. Değerleri yok üstlerinin. on üç ile otuz dördün arasında üçün kuvveti yirmi yedi var. Devam ettim. otuz dört ile seksen dokuz arasında seksen bir var. seksen dokuz ile iki yüz yetmiş bir arasında ise iki yüz kırk üç var. E şimdi biz bunları bir sıralamaya başlayalım arkadaşlar. Ee, üç üssü K, üç üssü K ile başlayacak. Yani bunlar gitti. Daha sonra iki üssü A ile devam etti. Daha sonra iki üssü B ile devam etti ve direkt şıkkımız ortaya çıktı. Geçtim. Bir musluktan dakikada on damla su akmaktadır. on saatte. Şimdi bir dakikada onmuş. O zaman on saatte kaç tane dakika var? Önce buna bir bakalım. Ee, bir saatte altmış dakika varsa o zaman on saatte altı yüz dakika var. Çarpı bir de on damlamız var arkadaşlar. Hemen şurayı bir toparlayalım. Ee, bir, iki, üç tane sıfır var. Bak on üssü üç çarpı altı üssü bir diyerek olayı kapatıyorum. Hemen bu soruya baktığımızda Ne söylemiş bize? Başlangıçta kare şeklinde kağıdın ortasına artı çizilerek demiş. Birinci adımdaki gibi dört eş kare elde ediliyor. İkinci adımda her bir kareye aynı işlemler uygulanıyormuş. on altı eş kare elde ediliyormuş. Yani şurada sıfır var. Burada dört tane var. Burada on altı tane var arkadaşlar. Ee, onuncu adımda. Bakın burası bir tane kare var. O zaman dört üssü sıfır, dört üssü bir, dört üssü iki, yani üstündeki n neyse bununla bağdaşık bir şekilde ilerliyor gibi. E, o halde hemen başlıyorum. onuncu adımda dediğimiz yapıda ne vardır ona bakacağız. E, o zaman dört üssü n değil mi bu? E, o zaman dört üssü on tane kare olacak. E, ikilik taban istemiş. ikinin karesinin onuncu kuvveti. E, o halde hemen başladık. iki üssü, pardon iki üssü yirmi geldi. Bu da bitirdik. Alttakine baktığımızda şimdi bak burada çok önemli bir detay var. Bu bir üslü sayı değil. Bu toplama işlemi. O zaman biz şöyle yapıyoruz. Bak bir, iki, üç, dört. dört tane armut. Armutumuz kim? yedi üssü k. O zaman dört tane armut dört tane bir bölü kırk dokuz eşit. Şimdi bir bölü kırk dokuzu biraz o şey yapalım, değiştirelim. yedi üssü k eşittir dört çarpı bir bölü kırk dokuz yedi üssü eksi iki demektir. E bunlar birbirlerini götürdüyse o zaman burası birbiriyle eşittir. K kaç geldi arkadaşlar? Eksi iki gelmiş oldu. Hemen alttaki, pardon üstteki, yandaki sorulara bakalım. Şimdi düğün organizasyonu yapan bir şirket demiş. Bu şekilde bir pasta yapmış. Her katta pastanın taban yarı çapının uzunluğu bir üstteki pastanın taban yarı çapı uzunluğunun iki üssü iki katıdır. Şirket altı katlı bir pasta siparişi aldığı ve en üstteki katta en üstteki katın e, yarı çap uzunluğu iki üssü üç. Yani iki üssü üç burasıymış arkadaşlar. En üsttekinde. E, o halde hemen başlıyorum. altı kat mı istiyor? Tüm pastaların taban yarı çapları, uzunlukları çarpımı nedir diyor. Hemen şuraya bir başlayalım mı be? Birinci, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki üssü üç ile başladım. iki üssü iki katı olarak ilerleyecek. Şimdi biz en küçükten başladığımız için en üstteki üst. O zaman büyüyerek ilerleyecek bu. iki üssü iki ile çarparak ilerliyorum. Yani üstünü iki arttırıyorum demek bu. iki üssü yedi dedim. iki üssü dokuz dedim. Evet görünüyor. iki üssü on bir dedim. iki üssü on üç dedim. Bunların hepsinin de çarpılmasını mı istiyor arkadaşlar bizden? E çarpılmasını istiyorsa üstlerini topluyorsun demektir. Üstlerini topladığımız zamansa iki üssü kırk sekiz gelecektir. Sorudan neyi anlaman gerektiğini iyi bilmen gerekiyor. Şimdi o zaman devam ediyoruz.
Heh. Şimdi bize ardışık iki ve iki ya da üç tam sayının küplerinin toplamına eşit olan sayılara küp ardışık sayılar denir. Mesela dokuz birin küpüyle ikinin küpü. Diğeri ardışık demiş. Ya o zaman biz şu an ardışık iki veya üç tane sayının küplerini araştıracağız. Hangisi ardışık küp sayı değildir diyor. Mesela doksan bir sayısı. yirmi yedi ile altmış dördü topladığında doksan bir elde edebilirsin. dördün küpü üçün küpü. doksan dokuz ifadesine baktığımızda iki veya üç tane kullanarak ilerleyelim. Mesela yirmi yedi, altmış dört zaten doksan birdi. Bir de sekiz eklersem üstüne doksan dokuzu da elde ederim. Geldim ee, yüz seksen dokuza. iki tane olabilir bu. Ya da üç tane olabilir. yüz yirmi beş geldi benim aklıma. Üstüne bir de altmış dört eklersem süper geldi. Ama yüz doksan sekiz bunu sağlamadı arkadaşlar. Şimdi geldik uzun yeni nesil sorularımıza. Biliyorsunuz ki testlerimiz arkadaşlar kolay, orta, zor şeklinde ilerliyor ve burada da anlaşılabilir yeni nesilleri anlatıyorum sana. Şimdi M ve N demiş birer tam sayı. Üstünüsünü hatırlatmış. Bak L G S'de gelebilecek tipte sorular bunlar. Şu şekilde bir sana kural vermiş. Çarpımının sonucu nedir demiş. Hem kuralı tekrar edelim hem de şuradaki ifadeye bakalım. Şimdi şu üçgenimizin içinde D ortadaki sayıyı aşağıya yaz diyor. B ve C yani şu tabandaki sayıları topla. yedi ile dördü topladım. Üstlerine de yukarıdakini yaz diyor. Çarpımı dediği için çarpıyorum. O yüzden ortadakini yazdım yine ikincide. Üstlerini topladım şunların. Bunun da karesini aldım. O zaman şurası on bir, üç üssü on bir üssü bir çarpı dokuz üssü dört üssü iki, üç üssü on bir çarpı üssünün üstlerinde çarptım. Şurası da dokuz üssü sekiz. Şimdi dokuzluk bir taban yazmak istemiyorum şu anda. üçten ilerlediğimiz için o zaman üçün karesi şeklinde yazalım. üçün karesinin sekizi yani üç üssü on bir, üç üssü on altı eşittir. Tabanlar aynı ise üstleri topluyorsun ve olayı bitiriyoruz arkadaşım. Ve geldik. İğrenç sorulardan bir tanesini senin için hazırlamış bulunmaktayım. Şimdi bak bu tarz sorularda da neler yapabileceğini söyleyeceğim sana. Çok iyi okuyup artık ondan sonrasında işlem becerisi şeklinde ilerlemen gerekiyor. Yukarıdaki bulmacada ikinin sıfırdan beşe kadar olan kuvvetleri doldurulacaktır. Yani biz iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki, iki üssü üç virgül bunlar. iki üssü dört, iki üssü beş kullanıyoruz. Şimdi bunlardan köşegenlerin sağında verilen sayı aynı satırdaki sayıların çarpımları, solunda verilenler ise sütunlar. Yani şimdi şöyle yaptığımızda solunda verilenler yani şu taraftakiler şuranın çarpımları oluyor.
Bunlar ise şöyle oluyor arkadaşlar. Alttakiler yani sekiz, bunu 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 sağlayacağız alttakileri. Alttakiler sütun, yandakiler yani köşegenin üstündekiler satır. Şimdi burada yerlerine yazarak çarpımları veriyormuş. Bize diyor ki e, hangi üslü ifade kullanılmaz. Yani hangi kuvveti kullanmıyorum aslında diyor. Birazcık artık burası sudoku. Hemen kafaları çalıştırıyoruz. Şimdi başladığımda öncelikle şu sütunları benim üstlerini yazmak istiyorum. Çünkü çarpıldığı zaman üstler toplanıyor. Yani bunun üstü bir olacak. Bu iki üssü beş. Bu iki üssü dokuz. Bu iki üssü dört. Bu iki üssü üç. Bu iki üssü sekiz. Bu iki üssü beş. Bu iki üssü bir. Yani çarpıldığı zaman arkadaşlar ne yapacak bunlar? Ee, üstleri sayıyı verecek. Mesela iki üssü sıfır, iki üssü bir ile burayı başlatsam. Üstleri topladım, biri verdi. Devam ediyorum. Hemen yandakine odaklansam mesela şuradaki ifadeyi de doldurayım. iki üssü bir, iki üssü sıfır. Ha, ve aynı satır ve aynı sütunda da sayılar farklı olacak. Ama birden fazla kullanabiliriz. Çünkü e, kare sayımız fazla. Şimdi devam ettik, burayı da yerleştirdim. Sonrasında şuraya iki üssü sıfırı yerleştirsem. Aşağıya da mesela burası üç olacak şekilde ise iki üssü ikiyi de buraya yerleştirsem. Burası beş olduğu için iki üssü üç buraya gelse. Şurası dokuz olacağı için yukarıya biraz odaklanayım. iki üssü beşi buraya versem. sekiz getirdi buradan. iki üssü ikiyi versem mesela yedi, sekiz, sekizi sağladı. Çok az bir işlemimiz kaldı. iki üssü bir, iki üssü üç desem her şey sağlanmış oldu. Hangisini kullanmadık arkadaşlar? Bunu kullandım, bunu kullandım, bunu, bunu, bunu kullandım. iki üssü dördü kullanmış olmadım. Ya tabii ki de bu sorularda birazcık pratikli düşünmeniz çok önemli. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi kesildiğinde bir kare, iki eş dikdörtgen, iki eş dikdörtgen şeklinde üç kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı, yani şuranın alanı on altı üssü beşmiş. Bir yüzünün toplam dikdörtgen şeklindeki kağıtların birer yüzünün toplam alanının, yani bunda A, burası da A ya, toplam alanının sekiz katına eşitmiş bu. on altı üssü beş demek. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıtlardan birinin kısa kenar uzunluğu ne kadardır diyor. Süper.
Şimdi hemen başlıyoruz. Yani şurayı bulursam burayı da bulmuş oluyorum zaten. E, o halde bu bir kare ise kimin karesi olduğunu bulmak için öncelikle bir on altı üssü beşi bir toparlayalım. iki üssü dördün beşinci kuvveti. E buradan da iki üssü yirmi geldi arkadaşlar. Şimdi alanı da bir hesaplayayım. iki üssü yirmi kimin karesi? iki üssü ikinin onuncu kuvveti. Yani iki üssü on burası, iki üssü on burası. Şimdi şuradaki o zaman uzunluğumuz iki üssü on. Burayı bilmiyorum. Soru işareti, alanı bulacağım. Şimdi şurayı da düzenliyorum o halde. on altı çarpı A eşittir on altı çarpı beş. E, şu on altıyı karşıya hemen şutlayayım. A eşittir on altı üssü beş bölü on altı. E, tabanlar aynı, üsleri çıkart. on altı üssü dört de A demek. Yani bir tanesinin alanı. Kör oldum galiba şu an. Şimdi geçtik. E, on altıyı da düzenleyeyim biraz. Yani A sayımız neydi? ikinin dördüncü kuvvetinin dördü. Yani iki üssü on altı geldi. E, alanımız buysa o zaman iki üssü on ile soru işaretini çarptığımızda iki üssü on altı gelir. E, böl soru işareti eşittir iki üssü on altı bölü iki üssü ondan. Tabanlar aynı, üsleri çıkar. iki üssü altı gelmiş oldu. Yani kısa kenarı bulduk. Oh, devam ediyorum. Hüseyin ve Gamze kendi tasarladıkları paramatik oyununu oynuyorlar. Şimdi birinci kutuya atılan paranın yarısı. Yani şurayı ikiye bölüyoruz. İkinci kutuya bölünenin çeyreği, yani burayı dört. Yani ikinin karesine bölüyoruz. Şuna yazayım görünsün. Bölü iki, bölü iki üssü iki. Diğeri de iki katına, yani çarpı iki. Şimdi Hüseyin elinde bu paralar varmış. üç tanesi kutuya atılacak şekilde ayarlıyor. En fazla ne kadar para alır? Şimdi şunların hepsini bir ikilik tabanda yazmak istiyorum. iki üssü beş var elimizde. Bu ikinin karesinin üçü, yani iki üssü altı. Bu ikinin karesinin karesi, yani iki üssü dört. Diğeri on altının karesi, iki üssü dördün karesi, yani iki üssü sekiz. Diğeri de iki üssü yedi. Şimdi arkadaşlar sizin yerinizde olsa idim ben bu soruya şuradan başlardım. Çarpılacak olan üsse en büyüğünü verirdim. Yani iki üssü sekiz çarpı iki. İlk paramız iki üssü dokuz, yani beş yüz on iki. Devam ediyorum. Şimdi bölünecek olan zaten bizim kaybedeceğimiz bir şey var mı? Yok. Ama diğerinde ise şöyle de yapabilirsiniz. Mesela burada iki üssü iki yerine büyük bir şeyi de yazabiliriz. Mesela iki üssü sekizi harcadık şurada. Şuraya diyelim ki iki üssü altıyı koyalım. E, iki üssü altıyı koyduğumuzda iki üssü dört mü geldi? Yani iki üssü altı bölü iki üssü iki, iki üssü dört. E, buradan da kaç geldi arkadaşım? on altı. Devam ettim. Şuraya da iki üssü beş, iki üssü yediyi koyayım. Bunu da büyüteyim yani. Bir tane azalsın. E, oradan da iki üssü yedi bölü iki üssü birden iki üssü altı. Buradan da altmış dört geldi. Maksimum ifadede kaç getirecek arkadaşlar bize bu? beş yüz doksan ikiyi bulmuş olduk. Şimdi artık bu kısmı da tamamladıktan sonra bir sonraki konumuza gelmiş olacağız. Orada görüşmek üzere.